Ukrayna'nın başkenti Kiev'i Euro iki bin on iki Avrupa Futbol Şampiyonası final heyecanı sardı. Pazar günü İspanya ve İtalya arasında oynanacak müsabaka öncesi futbol severler Kiev sokaklarında şampiyonluk kutlamalarına hazırlanıyor. Takımlarını desteklemek için Kiev'e gelen İtalyan ve İspanyol taraftarların yanı sıra çok sayıda Ukraynalı da final öncesi düzenlenen Elton John ve Queen konserleriyle eğlendi. Her iki takım taraftarları da final için iddialı. İspanya kazanacak bir sıfır. Golü kim atacak? Iniesta.
I Balotelli che pagano?
Peki ya Balotelli? Balotelli'nin bizim defansımız karşısında hiç şansı yoktur. İtalya yüzde yüz elli kazanacak. Kiev'de İspanyolların İtalyanlardan daha kalabalık oldukları dikkat çekiyor.
Boh, forse i prezzi,
Belki fiyatlardan dolayıdır, yolculuk masrafları ya da İtalyan ekonomisiyle ilgili diğer nedenlerden dolayı olabilir ama İtalyan taraftarlar daha az.
ci sono pochi italiani in effetti. Tanti spagnoli, ma pochi italiani.
Bu İspanya'nın kazanacağı anlamına mı geliyor?
Quindi vincerà la Spagna.
No, no, questo sicuramente no, vinceremo noi.
Kesinlikle hayır, biz kazanacağız. Maç öncesi Kiev sokaklarında çok az İtalyan taraftarın olması ekonomik gerekçelerle açıklansa da İspanya'nın durumunun da çok farklı olmadığı biliniyor.
Nella fan zone di Kiev ci sono molti curiosi locali, una folla di gente che ha voglia di divertirsi, qualche tifoso spagnolo e pochi tifosi italiani.
Kiev'deki taraftar bölgelerinde binlerce insanın eğlendiği birçok ilginç etkinlik var. Kalabalık arasında biraz İspanyol, çok az da İtalyan taraftar var.
Sergio Cantone, Euronews, Kiev.